Ya ben bu şampiyonu neden aldım?
Lan caz yapma.
Buradan ışığı açmak istiyorum. Daha yüzde altıda kullanıyorum. Mesela pat diye bir
Ne oluyor lan?
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
gaz açtım. Hani zaten D C'si.
Alo.
Alo.
Vahit abi ses geliyor mu?
Lan sen karşımdaki çocuk değil misin şimdi?
Samimiyetine de güvendim.
Ne oluyor lan? He?
İsmin neydi bu arada? <laughs> Oğlum sen karşımdaki değilsin.
Ee, ismim Burak abi.
Niye Discord'tasın lan? Seninle çok konuşmak istiyorum. Çok iddialıyım. İstersen Discord'a çek de seni nasıl tokatlayacağımı konuşalım. on üç yaşındayım. Discord nickim. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videoda izleyicilerimizle beraber bir vs bir atacağız ve kazanan arkadaşa yüz T L'lik Dijipin'den kod vereceğiz. Bu sayede o yüz T L'yi kendine R P almak için veya başka bir şey yapmak için kullanabilirler. Oyunumuz çok basit. Rastgele olarak izleyicilerimizden çekiyoruz. Şu an canlı yayındayız. Twitch T V Creed bu arada. Ee, rastgele olarak çekeceğiz ve oyun içerisinde rastgele şampiyonlarla V S atacağız. Bana Yuumi gelebilir gibi. Karşıdaki lig gerçekten ba- yani bağımsız, fark etmez. Kötü şampiyon gelirse kaybedebilirim. Ama işin zevki burada bence. O yüzden güzel bir bir vs bir yapıyoruz. Ama yayındakilere şimdi yüz T L dağıtıyorum. Bir sonraki yayını kaçırmayın. Sizler için de bu videoya özel beş tane sekiz yüz kırk R P vereceğim. Katılmak için yapmanız gerekenler gerçekten basit. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve Instagram KassadinsCreed adresini takip edin abi. Aynı zamanda yorumlara da Instagram isminizi yazarsanız ben de yorumlara göre çekiliş yapıp kontrollerimi yapıp sizlere R P'leri Instagram üzerinden dağıtacağım. Katılmayı unutmayın. Fazla beklemeden maça geçeceğiz ama maça geçmeden hemen önce sizlere bir tanıtım yapacağım. Arkadaşlar hani genelde bana soruyorlar neden bu kadar kaliteli gözüküyor veya ışıklandırman nasıl gibi sorular geliyor. Biliyorsunuz ki Corsair ve Elgato benim sponsorum. Elgato'dan bana yeni bir ışık geldi. Bu ışık ring light olarak geçiyor. Kocaman bir şey. Ee, bu ring light sayesinde hem sağdan hem soldan hem yukarıdan hem aşağıdan olacak şekilde toplu bir şekilde bana ışık veriyor. Ve yayınlarımı bu ışık sayesinde daha kaliteli bir şekilde yapabiliyorum. Ee, aynı zamanda stand olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle kocaman ortasına kamera falan koyabiliyorsun. TikTokçu olmak istersek mesela baktık LoL tutmadı, bir anda TikTok'a dönebiliriz. Ortaya telefonu yerleştir, TikTok çek. Ee, belki bir gün TikTok'umu görürsünüz diyelim. Çok kullanışlı, gerçekten çok kullanışlı. Nasıl kullanışlı sizlere hemen söyleyeyim. Mesela bilgisayar başındayım ve buradan ışığı açmak istiyorum. Daha yüzde altıda kullanıyorum. Mesela pat diye bir Bir dakika. Bir dakika. Fazla açtım. Birazcık fazla açtım. Buradan aç kapa yapıp ışığın rengini istediğim gibi değiştirip istersen beyaz, istersen full sarı, istersem ikisinin ortası en sevdiğim. Bu şekilde değiştirebiliyorum. Yani bilgisayara bağlı olarak kullanabilmem süper. Aynı zamanda telefondan veya Stream Deck'iniz varsa ki benim var, oradan da ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Yani baya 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 kullanışlı bir şey. Ürünü incelemek için başa sabitli yorumdaki linkten e, bakıp ürünü inceleyebilirsiniz. Buradan Corsair ve Elgato'ya, özellikle Hakkı abiye de büyük sevgiler ve kalbimi iletiyorum. Artık videoya geçebiliriz. Bakalım beni kim kazanacak? Kaç kere kaybedeceğim oyunu? Bilmiyorum. Kurallar çok basit. İlk elli milyonu alan kazanır, ilk kuleyi alan kazanır veya ilk kanı döken kazanır. O zaman haydi başlayalım. İlk maçta Caitlyn versus Qiyana. Aslında fena değil. Bence ikisi de güzel. İkisi de kazanabilir. Şuradan videolarda falan çok oynadığım için biliyorum yani Caitlyn'i. O yüzden benim için basit olabileceğini tahmin ediyorum. Nasıl yani bilmiyorum, bakalım. Nasıl yani demek istiyorum. Adam bronz bir ne kastın? Chat siz bilmiyorsunuz daha önceden ne yaşadığımı. Adam bronz bir, hesaptaki bronz bir değil ama. Anladınız mı? E yok canım, zaten az sonra kötü şampiyonlar falan denk gelir. Aşırı aşırı tryhard da oynamayacağım. Normal bir şekilde oynayacağım. O yüzden kazanma şansınız olur diye düşünüyorum. Tahminim o yönde. Zaten dediğim gibi üç tane falan kaybetme hedefim var yani. üçten fazla da olabilir. Az da olabilir. Umarım üç tane kaybederim ama. Amacım aslında sizlere yüz T L dağıtmak. Sıfır şaka. Evet arkadaşlar, ilk maça başladık. Caitlyn versus Qiyana. Bu arada DigiPin sitesinde yüzde on sekiz indirim var. Oradan da R P'lerinizi alabilirsiniz. yüzde yüz güvenlidir. O da benim sponsorumdur. Bakmayı unutmayın. Şimdi Qiyana sizce nerededir chat? Aha. İlk Q tutarsa win. Tak. Win. Kazandık. Bu saldırı yani aslında ölümcül tempo girmek isterdim de adam görünmez olduğu için mantıksız geldi bana. Ve ee, elli milyon kuralı var. Aslında elli milyon kuralına uymadan kazanmak istiyorum. Ama şartlar neyi gerektirirse ona göre hareket ederiz. Bu arada adamın skin'i var. Çok güzel bir kostüm. Bu ne böyle? Şey diyeceğim. Bir tane otoyu hak ettin. Dodge'da sola. Ah. Ah. Oğlum oto atak nasıl iptal edebilirsin? Kapışmamız lazım bu adamla. Oo, okey. Okey, okey. Headshot. Aa, pasifi çıkaramadım. Yani lose sayıyorum bu maçı. G G. İkinci maça geçelim seriden. İlk kan, ilk kule, elli C S. Master Yi versus Ashe. Kostümün varsa daha da güzel. Oy, kozmik. Buradan da daha da hızlandırma lazım. Let's go. İyi çıktı. Ayakkabıya gerek yok ya. Bana A D ver baba. Aldık gibi bu V S'yi ya seriden. Atlasam kule altında keseceğim. Bakalım E açmış mı? Her türlü pezoluk servis. Ben buradan direkt atlarım chat üstünüze. Söyleyeyim yani.
Burada gelirsiniz farm almaya çalışın, direkt atlarım, hiç şey yapmam yani. Her şey serbest. Mesela adam böyle minik minik far... Selamun aleyküm direkt. Hiç. Yani. Ezo'ya bak. Aa! Öldüm lan. Bak şimdi kritiğimi izleyin chat. Bak. Hareketi kesin. iki üç. Şimdi kritik vuracağız. Ah be, düz vuruş atsam Q ile giderdim biliyor musun? Düz vuruş atamadığım için gitmedim. Flash kartımızı kullandık. Ama ölmeyelim buna. Aha. Öldüm. Lan öldüm. Aa! Meditasyonum yok. Dur altıyı bekleyelim. Ama adamın altısı da iyi ha. Bakayım. Fazla tryhard oynamıyorum chat. yüz T L'yi kim sokakta bulmuştu biz de atıyoruz anlamadım ki. Aa, adam manası kalmadı ama ya. Şöyle iki. Bir çift vuruşumu yemek ister misin diyeceğim de adam çok geride oynuyor baba. At şu Q'yu belki çarpar. Okey. altıya kasalım. At W'nun cooldown'u sok girdim. At W. Allah! Bir şey diyeceğim tamam. Fazla niye heyecan yaptık ya? G G. Direkt next. Altın dört. Aynı simge. Let's go. Ya. Ya. Abi Yuumi ne ya? Abi. Ya ben bu şampiyonu neden aldım? Bu şampiyon neden şu an yüz T L'yi attım ya? Neden bende Yuumi var abi? Aga. Yapabilirim abi. Oğlum ne alınır buna? Bir şey diyeyim mi? Aldık bu V S'yi.
Tamam tamam.
Aga bizde cana gerek yok. Ver Q'ya. Biz full saldırı oynayacağız. Dur bakayım pezoluk yapalım birazcık. Yuumi falan oynarız. İlk defa denk gelmedi. Tamam ilk Q'yu kaçırdık. Kaybettik galiba. Aa, bir anda dedim ki adam nasıl menzil aldı. Doğru, E ile vuruyor. Tamam ikinci Q kaçtı. Neymiş bu ya böyle? Ver saldırı hızı, ne hızını veriyorsan. Aa, oğlum bu Q'ları çok iyi dodge'luyor bu adam. Ama şu an altı level'a kadar avantajımız var. Bir şey değil mi? Aldık galiba. Selamünaleyküm. Aga heal ister misin? Aa, oğlum Q tutturamıyoruz ya. Aga ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ge- gelirsen buraya ölürsün. Bir dakika. <laughs> Tamam bayağı iyiymiş oğlum. Yuumi ne böyle? Aga exhaust var. Keşke flash oynasaydım.
Gece gündüz peşim. yüz T L gitti. Atamadım, menzile giremedim. G G. Çok erken kaybettik. Bugün fakir kalacağız. Neyse. Z versus Illaoi. Ignite. Keskin sağanak mı girsek? Böyle iyi gibi. Ya yenilmezdi. Benim daha çok hoşuma gidiyor bu arada. Hani Z'de yenilmez hoş, bayağı tatlı oluyor. Patlatırsan tabii ki. Ayakkabı alayım ya. Dojlarız anasını satayım. Ayakkabı daha iyi. Müzik yok. Çok az açtım zaten aşağıdan ya. Çok az açtım. Hani zaten N NC'si.
Alo.
Alo?
Vahit abi ses geliyor mu?
Ha geliyor. Zeus sen misin oğlum? Bir anda geldin, korktum o ne öyle?
Abi bir şey diyebilir miyim V S'den önce kızmayacaksan?
Diyebilirsin tabii. Demen için bir engel yok.
Ama hakikaten samimiyetine güvenerek söyleyeceğim.
Samimiyetime güvenerek bir şey söyleyeceksin ve benim kızmamamı bekle. Okey.
Yani ben King Zeus değilim abi.
Niye? Kingsley.
Ama dedim ki ya sen abi baktım bir saatten beri böyle sessiz sessiz oturuyorsun.
Aha.
Dedim hem amigo kızlık yaparım sana hem böyle bir samimiyetine de güvendim.
Aha. Lan sen karşımdaki çocuk değil misin şimdi?
Yo değil abi işte ona, ona güvendim zaten. Onu söyleyecektim. Abi kitlenecekmişim gibi hissediyorum ya odadan.
Seni odadan kicklemem için bana bir şey söyle.
İşte moral olsun diye geldim abi zaten. Baktım tek başına oturuyordun sessiz sessiz.
Bana moral mi veriyorsun? Aha.
Amigo kızlık yapayım dedim.
Güzel amigo kızlık yap. Peki odaya nasıl girdin?
Abi Eylül ablayı bir tık kandırmış olabilirim ya.
Amigo kız nereden çıktı oğlum? Amigo kız ne demek?
Abi oluyor ya hani maçlarda falan kenarda böyle pompon kızlar.
E yap o zaman tezahüratını dinleyelim.
Böyle elinde böyle tüylerle.
Yap hadi, bekliyorum. Ami amigo kızlık yapmazsan anında kiki yersin yani.
Ben abi İllo'yu ya E'sini yememeye çalış abi. E'sini yemezsen daha rahat olabilir için senin için işler.
Oğlum bu nasıl amigo kızlık? Tezahürat yapsana. Bağır, çağır.
Abi moralli şey bunlar. E, moralli demişim. Taktikli amigo kızlık.
Kamera falan var mı pompon?
Kamera var. Açayım mı?
Bana özel aç lan. Amigo kızlık yapmanı bekliyoruz. <laughs> Hadi bir şeyler de çabuk keseceğim şu an.
Abi dur. Heh.
Ekrana veremiyorum seni.
Abi akrostiş şiir okuyacağım sana. Vahit böyle baş harflerini e, şey yapınca Vahit oluyor.
Yap abi.
Abi ben biraz daha sanatsal amigo kız ya.
Tamam. Tamam nasıl istersen yap tabii. Sen tezahüratını yaptığın an ben bunu keserim.
Tamam.
<laughs> Oğlum sen karşımdaki değilsin.
Ee, isim Burak abi.
Niye Discord'tasın lan? <laughs> Alo.
Abi öncelikle bir de ben Eylül abladan özür diliyorum ya. Onun iyi niyetini suistimal etmiş olabilirim bir tık.
Onun cezası ayrı kesilecek zaten.
Vakit tamam. Gelmesin artık gönül ülkeme. Ayrılık yetti artık. Gülüşünde can bulduğum. Hangi ikilemdeysen bırak gel artık iki gözüm. İzini sürdüm bulamadım sensiz mutluluğu.
Nasıl nasıl?
Tevafukları bekleme yarim.
Nasıl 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 yani?
Güneşe tutun öyle gel.
Az daha ölüyordum, sövecektim. Kusura bakma, hani sövecektim derken kazandım ama gerçekten ağzına sağlık kardeşim.
Ama aldın.
Sen var ya.
Eyvallah, eyvallah abi.
Ben hayatımda kimse bana böyle amigo kız dediğin için amigo kız böyle bir şey yapmadı.
Bu arada
Sen adamsın.
eyvallah eyvallah.
Ve dediğin hiçbir şey anlamadım
Vahit bana bir v bir
Sen de adamsın.
oyun oynarken. Kusura bakma.
sozun vardı bir aralar, unutma lütfen.
Evet. Abi bir şeyin akrostişin olayını biliyorsundur zaten. Böyle satır başları vahit yapıyor baş harfleriyle.
Aynen aynen. Ben onun gazıyla adamları kestim yani.
Öyle.
Sen şimdi yani biri mesela bugün mesela yayını açmadan önce düşünsem hayatta aklıma gelmez. Rastgele bir kişinin Discord'a gidip yayına kamera vereceğimizi falan.
Bana da şu hiç aklıma gelmezdi. Bu nasıl kimsenin aklına gelmedi? Nasıl kimse bunu yapmadı? Yani çok çok basit ve düşünülebilir bir şey değil mi? Bence çok basit ve düşünülebilir bir şey yani. Hemen tık tık at değiştirip yazacaksın moda. Abi bilmiyorum bak kendimi şu an bir şeytani zekamla gurur duydum açıkçası ya hakikaten.
Oğlum dur, çıldıracağım ben ya. Gerçekten bin I Q hareket. İsmin neydi? Soruyorum.
Burak abi. Burak.
Burak'cığım yaşın kaç? Tanışmış olalım diye.
Yo, on altı.
on altı Burak. Teşekkür ederim bu arada geldiğin için.
Hı hı.
Ekstra bir içerik oldu.
Eyvallah. A- Hı hı.
Tanıştığıma da memnun oldum. Twitch'teki adın ne?
Kusura bakma böldüm.
Bu arada.
E, Twitch'teki adım hemen söyleyeyim abi.
Aha. Söyle abi. Ah bu durmuş. Tamam, banladım abi seni.
Abi neyse olur. Şeytan yani olur olur sıkıntı yok. Hak, hak edilmiş bir ceza ya.
Kardeşim canımsın, şaka yapıyorum. Geldiği için teşekkürler. Fazla bile oldu.
Eyvallah abi. Ya hakikaten biz arkadaşlarla çok konuşuyorduk.
Ee, seni üç evet. Heh.
Ya hakikaten ben baya çok e, kanımın ısındığı, çok çok kanımın ısındığı adamlardan birisi yani.
Hı.
Gerek samimiyetin gerek o tatlışlığın yanaklarım falan.
Oğlum bir dakika, on altı yaşında değil misin sen?
Ya öyle.
Erkeksin bir de.
on altı yaşındayım abi.
Nasıl tatlış yanak manak ne diyorsun oğlum?
Abi işte işte öyle bir şeyin var ya, öyle bir havan var. Hakikaten çok manevi abi gibi bir adamsın ya.
Bana hak ettin. Seni üç evetle uğruyoruz Burak. İsmini King Zeus yapmış Discord'da.
Eyvallah. Bir şey geliyor bu arada. Evet evet. Abonelik geliyor ya. Abonelik yakın hakikaten. Bu indirimden sonra falan da A T M'ye inmeye üşeniyorum.
Eyvallah. Ee,
A T M'ye insem şey yapacağım.
seninle çok konuşmak istiyorum. Çok iddialıyım. İstersen Discord'a çek de seni nasıl tokatlayacağımı konuşalım. on üç yaşındayım. Discord nickim PukoTR. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Geliyor mu sesim?
Alo. Ses geliyor mu?
Alo. Geliyor abi.
Alo.
Alo. Al- Alo.
Konuşmayacaksan.
Alo.
Tamam, bu kadar konuşma yeter chat. Tamam, diğerini çağıralım. Ona o kadar yeter chat. Ona o kadar yeter. O bir aklı bir git gel oldu on üç yaşında. Kyle versus Queen. White bunu beğenmedi. Ben kemik zırh girme taraftarıyım. Canlandır eyvallah. Saldırızı saldırızı saldırızı. Okey, let's go. Alo. Alo alo.
Alo.
Harbiden gelmiyor lan çocuğun sesi. Alo.
Alo. Gelmiyor mu sesim?
Ben yine aşağıya gel, bu sefer harbiden gelmiyor chat. Neyse.
Abi.
Ee, Kyle versus Queen. Bence bu V S'yi alırız.
Alo. <laughs>
Alo. Abi.
İsmin ne kardeşim?
Alo. Doruk abi.
Yaş kaç?
on üç. Ya on dört. on dört olacağım ha. Çok az kaldı.
Ne kadar az?
Çok az. Bir, birkaç ay falan galiba.
Tam olarak ne kadar?
Bir ay falan galiba.
Doğum tarihini bilmiyor musun oğlum sen?
Yok abi tam girmek için yani. Oldum ama gün alıyorum. Gün alınca tam olacağım.
Nasıl nasıl? Nasıl? Kardeşim ben seninle V S atardım ancak ancak.
Abi sakatlıyım falan. Özür dilerim de çok konuşmak istiyordum. Ne yapayım?
Yo yo yo. Olay e, yazdığın yazılar değil. Canını yerim kardeşim. Gerçekten sıfır sıkıntı yazdıkların. Seninle V S atmak isterdim fakat müsait değilim. Ee, ben V S'ye geçiyorum. Görüşmek üzere. Seni atıyorum aşağı. Konuşmuş olduk. Bay bay.
E, yayınlar.
Eyvallah. Aman diyeyim chat, adam doğum yani çocuk doğum tarihini söyleyemedi. Nasıl V S'de kazanacak? Ya en azından e, çocuğa hani çocukla konuştuk, sohbet ettik, şakalaşıyoruz chat, ne olacak? Eğleniyoruz. Hadi başlayalım Queen maçına. Şunu yer misin? Tak kafada vazgeçtim abi. İyi bayralar. Bir şey bayra ne demek? Bayvan. Özür dile duyarı yok mu chat? Özür dilerim. Siz demeden ben özür dileyim kardeşimden. Biz altı level'ı beklememiz lazım. Bu arada Riot Kyle kostümünü beğendim. Allah'tan adam skill'leri kaçırıyor, yoksa cansız kalacağım yani. Aa, W basınca müzik çaldı. Çok iyi. Poco. Ee, Burak. Kardeşimsin Burak. Sıfır sıkıntı. Kör oldum anasını satayım. Aa! Kaç! Queen geliyor. Leşi var değil mi? Ulan vuramadık son vuruşu. Ha Burak Amigo kızdı. Bunun adı neydi bu arkadaşımızın? Kem Show yapan diyor. Nasıl yani? Şşş. Şuna yazayım elli C S ha. Üstüme bir şekilde atlayıp kazanması lazım. Şu an kazanabilir bu arada. Biraz minyonları kırpayım. Minyondan bitirmeyeceğim.
Gökyüzündeki gözüm ol. Bu yangın yerinin üzerinde parlayan zafer.
Oğlum trollemiyorum lan. Basamadım adamın üstüne. Trollemiyorum. Kör atıyor. Aa! İlkini çektim. <laughs> Bir dakika lan. Oğlum bizim Puko çıktı. Az önce konuştuk bu çocukla. Ne? Çocuk harbi temiz kalpliymiş ya. Alo.
Nasıl?
Alo.
Abi
Ağlıyorum.
o kadar mutluyum ki şu anda ya.
Hadi yine iyisin. yüz T L'yi kaptın.
Senin kadar iyi olmasam da.
Vallahi bana yazdığın mesajı tekrar okumamı ister misin yoksa sen tekrarla istersen.
Okuma abi okuma utanıyorum.
Seni tokatlayacağım mokatlayacağım bir şeyler diyordun en son. Bir dakika, her şeyi baştan alalım şu an. İsim neydi Pukocuğum?
Doruk abi.
Ha, Doruk. Yaşın kaç?
on üç on dört olacağım. Çok az kaldı.
Ne kadar kaldı?
Ya az kaldı. Bir ay kaldı. Günü alıyorum şu anda.
Allah rızası için doğum tarihini bana söyler misin?
beş üç iki bin sekiz.
Oğlum.
Mart'ın beşinde iki bin sekizdeyim.
Oğlum Mart'ın beşinde iki bin sekiz.
Ya Mart'ın beşinde doğdum.
Bak.
iki bin sekiz yılında doğdum.
La oğlum hani bir ay. Bir şey diyeceğim, on dört olmana bir ay kaldı diyorsun. Mart'ta doğdum diyorsun.
Evet.
Şu an Mayıs'ın otuzuncu günündeyiz.
Evet.
Farkında mısın?
Bilmiyorum ki uzun zamandır bakmıyorum abi. Kafam yok.
Sıkıntı yok. Her şey bak Doruk, her şeyi unut. Baştan alalım, tamam mı? Bu soruyu sormayacağım.
Tamam abi.
Her şeyi unut, her şeyi. Şu an kafanı boşalt.
Tamam.
Benle V S atacaksın. yüz T L kazanma fırsatım var yani. Böyle bir fırsatım var. Süper bir şey bence. Kaç yıldır LoL oynuyorsun Doruk?
Tamamdır. Altı.
altı yıldır oyun oynuyorsun. LoL altı altı yıldır LoL oynuyorsun.
Evet abi ilkokulda başladım.
yedi yaşından beri sen bu oyunu mu oynuyorsun?
Evet abi ilkokulda başladım. İlkokulda komşu çocuğundan görmüştüm. Çok merak etmiştim.
Ha?
Benim de bilgisayarım o sıralar kaldırmıyordu. yirmi F P S, otuz F P S falan oynamaya çalışıyordum.
Güzel. Yo merak ettim ya.
Aa, Kürşat.
O yüzden soruyorum yani, yanlış anlama brocum. Neyse ben e, aldım Pyke'ı. Sana da Vlad geldi kardeşim. Al.
Aynen. Ben hiç Vlad oynamayayım bilmiyorum ama deneyeceğim bir şeyler.
Yo yo yo, beni tokatlayacaksın sen. Okuyor musun?
Okuyorum abi. Niye böyle oldu?
Kardeşimsin, yat aşağı. Kapat o bilgisayarı.
Evet, seve seve.
Güzel. W skill'in yok mu?
Eline sağlık abi. Heyecandan hiçbir şeye basamıyorum ki elim hala titriyor.
Tamam, heyecanlanacak ne var? Bir kere kapışıyoruz yani. Bir kere daha denk gelmeyecek bu şans. Namut! Hızlı bir başlangıç da yapalım. Oo, bir dakika. <laughs> Bir dakika. Benim bir sözüm var. V S çağıran arkadaşlarla asla Kassadin oynamıyorum diye. Asla. Çünkü gerek yok yani. Neden ben de Kassadin V S'si atmak isteyesin ki yani? Ama bugün her şey tersine döndü. Sana bir A D Kassadin yapayım ben. Kassadin versus Nautilus. Eşyaların hoşuma gitti. Bami'nin alevi gelmiş. Bu arada yakın...
Bu ne lan? Öldüm. Ölürsem video biter. Ölürsem video biter. Kasetini oynuyorum. Ölürsem harbi biter video. Oğlum ödüm koptu manyak. Aa! <laughs> Çıldırıyorum ya. Kasetin de yüz T L kaybetmem herhalde G G. Ayarımı bozdu ya. Doruk oradan Burak pompon kız falan. Tamam yeter vs bu kadar. Kapatın. Video bitişi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Samimi söyleyeceğim. Açık ara yaptığım en iyi video olabilir. Gerçekten ben bu kadar hiçbir şeyde eğlenmedim. Çekilişe katılmayı unutmayın. beş tanesi iki yüz kırk R P. Haricinde Twitch T V Creed adresine de gelebilirsiniz. Ay YouTube yazan arkadaşlarıma, yayındaki arkadaşlara teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.